Örgütlenme aşamasında e, bir yemin merasimi de yapıyorlar. E, o e, yemine bir değinelim.
Ne diyorlar yeminlerinde?
E, şimdi e, gene başka bir sohbetimize değinmiştik aslında. O ritüel nasıl oluyor? İşte gözleri bağlanarak bir yere getiriliyor.
Hı hı.
Karşısındaki maskeli insanlar e, ondan sonra e, ve e, o, o ortamda e, örgüte girmek isteyen kişiye yemin ettiriliyor. E, ona bir e, bakalım ne tarz bir yemin. Çünkü bu İttihatçı ruhu dediğimiz ruh biraz da burada yatıyor. E, şimdi yemin metni şöyle aslında. E, biraz eski Türkçe kelimeler de var. E, orijinal şeyi olduğu için, hali olduğu için e, onlara izah getiririm e, gerekirse. E, şimdi diyor ki e, şey e, buna yemin töreni deniyor. Yani işte İttihat Terakki Cemiyeti'ne girmeyi kabul etmiş bir kişi o maskeli kişiler huzurunda e, bu yemini ediyor. Dinim, vicdanım, namusum üzerine yemin ederim ki esas maksadı İslamiyet'in tealisine ve Osmanlıların İttihat ve Terakkisine çalışmaktan ibaret olan bu cemiyetin dahili olduğum şu geceden itibaren her türlü usul ve kavaidini tatbiki hareketle beraber hiçbir sırrını hariçten hiçbir kimseye ve hatta efrad-ı cemiyetten mezun olduklarımdan gayrisine katiyen faş etmeyeceğim. Ee, yani e, açık olarak görülüyor ki e, şey e, kuruluş felsefesinde ve yeminde gene ne var? İttihadı anasır var. Bütün unsurların bir arada e, olması e, burada da vurgulanıyor. Yemin ederim ki millete hukuku hürriyetini bahşeden kanun esasının tamamını tatbik ve devamı milliyetini maksat bilen cemiyetin kararlarını ve uhdeme tevdi edilecek olan vezaifini tamamen ifade tereddüt eylemeyeceğim. Hükümet-i hazıranın pençe-i zulmüne düşerek taht, tahtı tevfike alındığım halde dahi yine namusum üzerine yemin ederim ki etlerimi kemiklerimden ayıracak bir işkenceye çarpılacak olsam bile cemiyetin esrarını ve efrattan hiçbirinin ismini haber vermeyeceğim. Cemiyet efradından biri duçar felaket olduğu takdirde kendisine ve ailesine vüsum yettiği kadar nakden ve bedenen muavenette kusur etmeyeceğim. Şayet bunca taahhüdat-ı namuskaraneye rağmen hiyanet edecek olursam, alçaklık edenlere nerede bulunursa bulunsun takibe memur edilen zabıta-i cemiyetin icra eyleyeceği idam cezasına karşı şimdiden kanımı helal ederim. Vallahi ve billahi. Bu İttihatçı yemini işte bu <laughs> şey.
Gayet de vatansever cümleler.
Ee, evet, vatansever cümleler.
E, tabii ki buradaki İttihatçı ruhu şöyle oluyor tabii ki. E, yani e, bir kere cemiyetin sırlarını muhafaza etmek, e, onun dışında da işte verilen görev, her türlü görevi e, yerine getirmek ve e, bütün bu e, yemini ettikten sonra cemiyet aleyhinde herhangi bir e, şeyi, pozisyonu e, söz konusu olursa da e, hakkında verilecek olan işte e, evet razı gelecek ki o e, infaz kararıdır.
Karara razı gelecek.
Yani işte bu e, bu kişi infaz edilsin dendiğinde e, evet öldürülecek, ona da e, şimdiden peşinen e, razıyım deniyor.
Yani öldürülecek.
Yani dolayısıyla bu İttihatçı Yemini dediğimiz yemin böyle bir şey.